Merhaba arkadaşlar. Newton'un hareket yasaları dokuzuncu örnek sorumuz. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareketsiz duran A ve B blokları doksan Newton'luk kuvvet ile harekete geçiyor. Buna göre B cisminin A cismine uyguladığı tepki kuvveti kaç Newton olur? Şimdi değerli arkadaşlar, bu iki cisim birlikte hareket ediyorlar. Birlikte hareket ettiklerine göre ivme e, miktarı aynı olacaktır. Verilere baktığımız zaman kuvvet ve kütle değerlerini görüyoruz ve aynı zamanda biliyoruz ki Newton'un temel yasası M çarpı A ifadesiyle ortaya çıkıyor. Şimdi kuvvet biliyoruz, kütle değerlerini biliyoruz. O halde ivme değerine ulaşabiliriz. Peki buradaki ivme değeri bize ne anlatır? Arkadaşlar bize B kutucuğunun üzerine uygulanan etki sonucunda göstermiş olduğu tepkiyi soruyor. A cismi bu buradaki B cismine F kuvvetini uygularsa B cismi de A cismine zıt yönde bir tepki kuvveti uygulayacaktır ki bu kuvvetlerin büyüklüğü birbirine eşit olacaktır. Sadece ve sadece yönleri farklı olacak. O halde arkadaşlar ben eğer uygulanan kuvveti bulabilirsem aynı zamanda tepki kuvvetini de bulabilirim. Şimdi kuvveti bulabilmemin yolu ise M çarpı A'yı bilmemden geçiyor. Şimdi kütle değerim belli. B cisminin kütlesi ortada ama ivmesi belli değil. İvmesi sistemin ivmesiyle aynı olacaktır. Bunu az önce söylemiştik. O halde sistemin ivmesini bulup buraya yazarsam kütle değerim de belli. Bu sayede tepki kuvvetini de bulmuş olurum. Yol haritasını belirledikten sonra o zaman işlemimizi yapalım. Şimdi bu iki cisim birlikte hareket ettiğine göre ortamda sürtünmesiz başka herhangi bir kuvvet olmadığına göre net kuvvet söz konusu değil. Ee, birden fazla kuvvetle uğraşmayacağız. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Kuvvet değerimizi direkt yazacağız. doksan Newton. Şimdi kütleye gelince iki cisim birlikte hareket ediyorsa bunları tek bir cisim gibi düşüneceğiz ve bu kütle değerlerini toplayacağız. üç artı altı diyeceğiz ve böylece sistemin ivmesini bulacağız. doksan eşittir dokuz artı çarpı A, özür dilerim. Evet, ivme değerimizin böylece on metre bölü saniye kare olduğu sonucunu elde edeceğiz. Eğer sistem yani iki cisim birlikte on metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ediyorsa doğal olarak A ayrıca B ayrıca on metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ediyor demektir.
Şimdi B cismi için o zaman ayrıca düşünüyoruz. B cisminin tek başına kütlesi altı. E, ivmesini de şimdi bulduk zaten on. Eksi n diyelim. altmış Newton olarak tepki kuvvetini ne yapıyoruz arkadaşlar? Buluyoruz. Şıklarda altmış Newton'u arayarak işaretlediğimizde sorumuzu doğru olarak çözmüş olacağız. Teşekkür ediyorum. Bir başka soruda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.